Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız kardeşlerim. Bu videom fazla uzun olmayacak, sadece piyasa genelinde bakmak istediğim birkaç coin var. Onları sizlerle paylaşıp asıl videom akşamki video olacak kardeşlerim. Biraz uzun olacaktır. Yine istekleriniz olacak, onda isteklerinize de yer vereceğiz. Bu videomda istek yok kardeşlerim. Birkaç kendi değerlendirmem olacaktır. Ee, onlarla sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar an itibariyle baktığımızda yani coinlerden birazcık bir yatay seyir diyebiliriz. Para çıkışı olsa da seyir olarak yatay çıkışı diyebiliriz. Dominans küçük bir kırmızılıkta, Bitcoin ise yüzde bire yakın geri çekilmiş görülüyor arkadaşlar an itibariyle. Peki şöyle Bitcoin arkadaşlar bir dört saatlik grafiğini alır isek şuradan bakalım. Evet kardeşlerim, dört saatlik grafiğinde Bitcoin'de ters bir formasyon görüyorum dört saatlik grafiğinde. Ee, düşen, yükselen, düşen şeklinde şimdi de yataya bağlamış görünüyor ama kırk binin üzerinde durduğu sürece Bitcoin'de herhangi bir olumsuzluk beklemiyoruz arkadaşlar. kırk bin dolarda oyalanıp tekrar yönünü yukarı doğru atacağını düşünüyoruz. Zaten çoğu kardeşlerimize de demiştim arkadaşlar, e, dominansla ilgili, yani Bitcoin ile dominans ve altcoin'ler ilişkisi arasında bir video çekmemi isteyen yorumlar kısmına yazsın. Çoğu kardeşlerimizin isteği var. Bu isteğinizi yerine getireceğim arkadaşlar. Kısa zamanda, belki bugün olur, bu gece olur, yarın gündüz olur ama kısa zamanda bunu, bununla ilgili bir küçük bir video hazırlayacağım kardeşlerim. Bakınız, Bitcoin'de durum bu. Peki arkadaşlar, Ethereum analizi ve Bitcoin'i tamamlamadan sabah bakınız şuradan Telegram grubumu açıyorum. Ne yazmışım? Ve sabah sıfır beş yirmide yazmışım arkadaşlar. Zaten dört buçukta kalktım sabah, işim dolayısıyla dışarıdayım şu anda. Ne yazmışım? Günaydın arkadaşlar. Bugün öne çıkan coinler Origin Protocol, O G N, Mina, JASMY ve Waves, bir de Rune demişim arkadaşlar. Peki bunlara geleceğiz. Ne yaptı? Bunlardan bakınız O G N rally yapıyor yüzde kırk bir. Benim dediğimde yüzde dört yukarıdaydı arkadaşlar. Waves yatay şeklinde dört beş gibi yukarıda. Onlara geleceğiz az sonra. Evet, yani şunu anlatmak istiyorum. Eğer e, gruplara üyeyseniz üye olmanız yetmiyor işte. Yani bildirim zillerinizin açık olması lazım. Bunu anlatmak istiyorum ki böyle ani yazdığım şeylerden haberdar olasınız diye.
Kardeşlerim, Bitcoin kırk buçuk dolar seviyelerinde, yani kırk bin beş yüz dolar seviyelerinde. Yolu var mı? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik yatay bazda seyrediyor, yön arayışı içinde. Ethereum'a baktığımızda Ethereum bakınız formasyonu değişik pozisyona çevirdi. Bakınız buradan Ethereum an itibariyle şunu gerçekleştirmeye çalışıyor. dört saatlik grafiğinde arkadaşlar. Yükselen ve düşen formasyona girmiş durumda. Yani burada iki bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz dolar yine bizim önceki çizdiğimiz formasyona yaklaşıyor. Evet, A P günün rövanşı bir coin, gündemde olan bir coin ve ben bunun beş dakikalık grafiğini açıyorum. Yayına başlarken on dört doksandı, şu anda on beş yirmi seviyelerine gelmiş durumda. Yani on beş doların üzerine geldi. Bakınız bugün şuraya baktığımızda saat on bir gibi arkadaşlar. Gerçi Avrupa'da saat daha e, on buçuk, şey on bire on var ama e, Türkiye'de saat kaç, onu bir, e, iki saat ileri alırsanız zaten çıkacaktır. Şu an e, on bire on var, on iki, bire on var Türkiye'de. Yani öğle sonu, öğle, tam öğlenin ortası. Arkadaşlar güzel bir çıkış yapmış. on sekiz doları test etmiş bugün. Ardından ne yapıyor? Ne yapıyor? Şimdi yukarı düşen ve yükselen trend pozisyona girmiş durumda. Güzel bir geri çekilme yaptı. Onun ardından on dört dolara kadar geri çekildiğini görebiliyoruz. Şu anda grafik yeni yeni oturuyor arkadaşlar. Akşam daha detaylı analiz edeceğim bunu. Şu anda bize grafik yanıltabilir. Onun için bir şey diyemiyorum. Çünkü coin'e çok ilgi var. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısı itibariyle bir anda popülerliği artan Web üç teknolojisinden sonra Web üç nokta sıfır projeleri de öne çıkmaya başladı. Apecoin'de Web üç nokta sıfıra odaklı bir proje olduğundan hem kendisi hem de token birimi olan A P E son zamanların en çok dikkat çeken projelerinden ve kripto paralarından biri olmayı başardı kardeşlerim. Ha, hocam alınır mı? Arkadaşlar bakınız az önce de dedim. Eğer normal grafik olaydı bunu diyecektim. Belki yine bu şekilde gidebilir bakınız. Bu şekilde gidebilir. Bu neydi? Bir önceki derinliği arkadaşlar, bir önceki derinliği buradan aşağıya getirir şeklinde yorumlardım. Yani on dört doları tekrar test edebilir ve altına da inebilir derdim. Şu anda bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü mum hareketleri yeni beş dakikalıklar bizi yanıltabilir. Saatliğine bakacak olursak gördüğünüz gibi saatlikte de yapacak bir durum yok şu anda. İki tane mum var karşımızda.
Evet, Waves dedik arkadaşlar. Waves'te yüzde beşe yakın bir yukarı yönlü hareket var. Şu an yirmi dokuz buçuk dolar seviyelerinde seyrediyor. Trend bazında yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Her ne kadar geri çekilse de bakınız şurada da aynı geri çekilmeyi yaşadık biz, görüyorsunuz değil mi? Şuradaki geri çekilmenin ardından buradaki hareketi Waves ne yaptı? Attı yukarıya. Aynı pozisyonu tekrar edebilir. Bir anda otuz dolarların üzerini görebiliriz Waves'te. Jasmy'ye bakalım arkadaşlar. Jasmy'ye dedik sabah dikkat dedik ve yüzde yirmi yükseldi bugün. Şu anda onunu geri aldı. Güzel bir yükseliş yaptı Jasmy arkadaşlar. Şöyle bir e, günlüğünü aç, dört saatten açalım Jasmy'nin. Arkadaşlar nereden geldiğini biliyoruz değil mi? Yani on dört Mart'ta arkadaşlar Jasmy sıfır sıfır on iki iken şu anda sıfır sıfır yirmi altı, neredeyse yüzde yüzün üzerinde bir prim yaptı. Her gün prim yaptı. Bakınız gördüğünüz gibi on dördünde başladı, yükseldi. Düşen takoz yükseldi. Flama başlattı. Formasyon değiştirdi burada. Bayrak flama şeklinde, yani şu flamayı arkadaşlar buraya bayrak dikti. Peşinden bir bayrak daha dikti. Bakınız bir bayrak daha ve ardından şu anda da bir bayrak daha dikiyor arkadaşlar. Onun peşinden yine sanki biraz daha otuzlar ve üzeri görünüyor. Jasmy'de şu anda yirmi altı, dikkat diyoruz. Evet, bugün gruplarda zaten bunu paylaştık. Gelelim O G N'ye. Ay maşallah maşallah. Arkadaşlar O G N çok güzel bir formasyon gerçekleştirmiş görünüyor. Burada kırılım yerinden alırsak bakınız burada düşen takoz geniş şekilde bir de yükselen grafik modu var. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi milimetrik çalışmış durumda. Grafik çalışıyor kardeşlerim. Yeter ki nereden ne yapacağınızı bilin. Onun için grafiklere güvenin kardeşlerim, piyasanın böyle sakin olduğu dönemlerde. Evet, O N G yolu var kardeşim. O N G şunu da söyleyebiliriz. Bu şekilde giderse O N G bir dolar yolcusu olabilir. Tabii ki anlattıklarımızı bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle nitelendirmeyin kardeşlerim. Mina'ya gelelim arkadaşlar. Mina'da da bugün e, küçük bir e, yükseliş gerçekleşti. Ama gördüğünüz gibi iki dolar otuz sente kadar çıkan Mina bir anda ne yaptı? iki dolar on altı sente kadar bir geri çekilme yaşıyor. Yani şuradaki geri çekilmeyi. Geri dönebilir mi? Fakat şu anda gördüğüm kadarıyla bu mumu, mumu kısaltırsa döner. Kısaltmazsa bir kırmızı daha atabilir arkadaşlar. Yani Mina gördüğü yerlere, daha sonra önceki gördüğü yerlere doğru hareket illaki edecektir kardeşlerim. Evet. Bir de Doge'ye diyelim. Doge'de ne var? Doge yüzde sıfır nokta on bir, e, pardon, e, bir nokta yirmi dokuz geri çekilmesi var. Hala sıfır on bir seviyelerinde. Shiba'ya baktığımızda Shiba'da da arkadaşlar maalesef yirmi birlere kadar geri çekiliyor an itibariyle. Fakat burada sanki bir formasyona girmiş durumda. Eğer ki dönerse geri, bakınız buradan geri dönerse bu formasyonu gerçekleştirebilir. Yani tekrar nereye gelebilir? Ee, yirmi iki yirmi üçlere doğru hareket edebilir arkadaşlar. Evet kardeşlerim, daha fazla videoyu akşam üzeri yapacağım için burada bunu e, kısa kesmek istiyorum ve e, uzun videom akşam gelecektir kardeşlerim. Hatta izlemeyen kardeşlerimiz bir önceki videoyu izlesin kardeşlerim. İzlemeyenler için söylüyorum. Çünkü o video hem analiz hem ders mahiyetinde, yani her şey var o videoda. Sizlerin isteklerinizi ben not aldım ama dediğim gibi akşamki yayınımda isteklerinize yer vereceğim arkadaşlar. Yine de e, istekte bulunmak isteyen kardeşlerimiz isteklerini yazabilirler kardeşlerim. Tabii ki ne kadar çok olursa o kadar fazla zaman alıyor. Onun için başkalarının yazdığını değil, e, kendi yazdığınızdan bir tane coin yazabilirsiniz. üç beş tane coin'i bir kişi isterse biz bu işin içinden çıkamayız kardeşlerim. Doğruya doğru. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.